Annemin hediyesiydi o yüzük. O yüzüğü çalanı bulmazsan eve gelme İsmail.
Söz veriyorum, yüzüğü de hırsızı da bulacağım, getireceğim. Söz.
Ya adam emniyet amirinin evine giriyor, karısının elindeki yüzüğü alıyor ve elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolanıyor. <laughs> Fıkra gibi ya.
Olay sakinlesin. Bu cümlenin kelimelerini sana tek tek yedireceğim Çetin.
Keşke bu efeliği hırsıza da yapsaydın İsmail. Ama olur mu? İsmail Efendi horul horul uyuyordu.
Ben çözeceğim diyorum. Bak görgü tanığı varmış. Birazdan gelecek konuşacağız. Sen hiç merak etme.
Amirim şikayetçi olacak mısınız? <laughs> Pardon, sinirim bozuldu.
Sen mizah uğruna kariyerinden niye vazgeçtin? Hı? Tamam aşkım sen eve git bak. Akşam eve yemin ediyorum yüzüğümle geleceğim.
Yüzükle gelmezsen eve giremezsin İsmail.
Amirim, siz eve giremezseniz hırsızı çağırın, o sokar sizi eve. <laughs> Çok komik ya. Yani sonuçta bildiği ev. Yani...
Bu da bildiğin el.
Ha.
İsmail, akşam annemler gelecek. Eğer annem elimde yüzüğümü görmezse sen de bu baby face'imi göremezsin. Ona göre. Bul o yüzüğü, bul o yüzüğü İsmail.
Bula yüzüğü, bula yüzüğü İsmail. Ne ya? Ben ne yapıyorum burada Allah'ını seversen? Eve gelmeyecekmişim. Ben gider miyim acaba eve? İlla benim sert yüzümü göstertecekler bana be.
Çantamı unutmuşum.
Aşkitoş'um ben getirirdim onu.
Hadi oradan.
Ben birini yollardım Aşkitoş. Akşam geliriz görüşürüz.
Sert yüzünüz de gerçekten çok korkutucuymuş. Aşkoşum. <laughs>
Şu andan sonra yapacağın ilk şaka bu karakolda yapacağın son şaka, tamam mı?
Emredersiniz amirim, kusura bakmayın.
Oğlum durumun ciddiyetini anladın. Bak yemin ederim yengen beni eve sokmaz. Hadi no, nedir bununla ilgili bir gelişme, bulgular nedir yani bir olayları anlat bakayım bana.
Vallahi şimdi amirim, olay çok geç saatte yaşandığı için elimizde e, tam bir güvenlik kamerası kaydı yok maalesef. Ama tam olay anında sizin evinizin önünde hırsızla aynı kareye girmiş birini bulduk.
Hı.
Hırsıza saati sormuş.
Hı.
O bize eşkali verebilir.
Nerede bu adam? Hemen çağırın gelsin.
Konya'ya giden bir otobüsteydi. Ulaştık kendisine. Neredeyse gelmek üzere amirim.
Tamam.
Birazdan gelir.
Selamun aleyküm.
İşte geldi. Mesut enişte.
E, kimin eniştesi?
Yok, enişte benim soyadım.
Ha, e, hoş geldiniz. Kusura bakmayın sizi de buraya kadar yorduk bay enişte.
Yok ya önemli değil yani. Ben otobüs seviyorum. Bana iki tane kek verdiler. Öyle mutlu oldum ki yani. <laughs> <laughs> Çok acayip ya.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Efendim şimdi şöyle oldu.
Eh.
Bu hırsız benim evi soydu. Benim hanımın annesinden yadigar bir yüzük vardı, onu aldı gitti. Yani bu dava benim için hem kariyer anlamında hem evlilik anlamında çok önemli. Tek görgü şahidimiz de sizmişsiniz. Şimdi efendim siz saati sormuşsunuz. Hırsız olduğundan şüphelendiğimiz kişiye hmm. acaba yüzünü hatırlıyor musunuz?
Cam gibi hatırlıyorum biliyor musun? Yani dün gibi hatırlıyorum. Hala gözümün önünde.
Çok güzel. Hemen robot resmini çiz oğlum sen. Al şunu.
Emredersiniz amirim.
Söylediği her detayı en ince çizgisine kadar yapacaksın. Efendim kime benziyordu? Nasıl bir şeydi bu eşkal?
Bak şimdi. Bu kime benziyordu biliyor musun? Bizim kasabada kuaför Hasib'in eltisinin bir eniştesi vardı. Joker Cabbar. Böyle parmaklarıyla ne böyle yapardı. Diye bizi güldürürdü hep yani. <laughs> Ya hani bu bizim kuaför Necip'in yanında çalışırdı. Ya bilirsin ya bizim köyde Necip yok mu?
Ben sizin köyü nereden bileyim beyefendi?
Ha lan o işte o. <laughs> Lan bravo bildin ha. <laughs> Neyse. Bu Joker Cabbar o zaman bir kuaförde çalışıyor. Gelene gidene de ayaküstü hikayeler anlatıp bildiğin stand-up yapardı. Ya kadınlar da bu aman Cabbur çok komiksin, aman Cabbur kırıp geçiriyorsun dedikçe bu bizimki coşuyor yani. Bam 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 diye şakaları şukaları yapıştırıyor. Neyse arkadaş bir gün bir tane ecnebi kadın dükkandan içeri giriyor. Ha, hikaye var bak. Ecnebi kadın diyor ki I am from the rufle. Yani benim rufleye ihtiyacım var. Bak. Joker Cabbar bu rufle çekmeye başlıyor mu? Arkadaş o esnada bunu gülme komasına sokuyor mu? Kadın hemen arıyor kocasını diyor çabuk buraya gel. Bak. Adam atlıyor uçağa geliyor kapıdan içeri giriyor. Adam kim?
Kim?
Arnold Sıvazlan da gel. Sıvazlan da gel.
Tamam, tamam. Ee, Arnold Schwarzenegger gel. Ona mı benziyor? Mı benziyor?
Ya sen dur bir dakika dur. Bak beni dinle bak bağlıyorum hikayeyi. Neyse. Arkadaş bu Arnold'u da iki dakikada gülme komasına sokuyor mu? Arnold bu diyor ki vay diyor arkadaş sen çok komik bir çocuksun. Gel seninle diyor Netflix'e mafya dizisi çekelim. Bunlar beraber atlıyor gidiyor Borussia Mönchengladbach'a.
Nereye?
Mönchengladbach'a. Arkadaş gidiyorlar. Diziyi çekiyorlar bunlar. Netflix diziyi beğenmiyor. Bak, bak. Bunlar Netflix'ten küfürleşip birbirine bıçak çekiyor mu? Bıçağı gören Netflix de ah diye korkuyor. Kabul ediyor mu? Bizimkiler o sinirlinde başrolü gidip Kibariye'ye söylüyor mu?
Kibariye diyor ki aman diyor, ben James Cameron'a söz verdim. Eğlen coş, işte kıboş diye film çekecek bana. Bak, bunları reddediyor mu?
Arnold Schwarzenegger, Joker Cabbar, Kibariye, James Cameron.
Evet. Hı. Ha.
Bunlar aynı hikayenin kahramanı nasıl olabiliyorlar ya? Hırsızla ne alakası var bunun?
Ya demem o ki işte hırkız Arnold'dan Kibariye çocuk yapsa öyle bir şeye benziyordu yani.
Amirim. Bülent Serttaş'a benzedi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.